Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün benden çok istenen bir tarifi yapacağım. Soğuk baklava. Şöyle tüm malzemelerimi hazırladım. 800 gramlık baklava yufkası kullanacağım. Sade yağ var ama tereyağıyla da yapılabilir. Şerbet için malzemelerim burada. Ben fıstık kullanacağım. Ceviz de kullanabilirsiniz. En sonda üzeri için çikolata olacak. Şimdi öncelikle şerbeti yapmakla başlayalım. Öyle klasik bir şerbet olmayacak. Yani uzun uzun kaynamayacak. Sadece şeker eriyene kadar ocakta tutacağım. Burada 3 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı da su var. Diğer malzemelerle sonra buluşturacağım. Önce bir karıştıra karıştıra şekeri eritelim ve ocaktan alalım. Şekeri eritene kadar ocakta tuttum. Şimdi burada büyük bir kapta karıştıralım. Bu kabın içerisinde 2 su bardağı süt vardı. Şimdi bir kutu da krema ekliyorum. Yani şerbet için toplam malzemeleri sayacak olursam 1 kutu krema, 3 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı su, 2 su bardağı da süt. Böyle bir karıştırıp harmanlayalım. Sonrasında kenarda dinlensin. Zaten tatlı sıcak, şerbet de soğuk olacak. Şimdi şerbeti kenara aldım. Burada duran çikolatayı hemen derin dondurucuya atmam gerekiyor. Çünkü en son tatlının üzerinde süs olarak kullanacağım. Rondodan geçireceğim. Yani çikolata toz haline gelecek. Evet, Zeynep de <laughs> sağ olsun çikolatamı azaltmaya geldi. Şimdi gelelim baklavanın yağına. Baklava sade yağ ile yapılıyor. Zaten tereyağından türeyen bir şey. Yani tereyağını böyle kısık ateşte köpürte köpürte köpüklerini alarak böyle daha şeffaf bir hale getirebilirsiniz. Burada yaklaşık 200 gram yağ var. Şimdi 800 gramlık bir baklava yufkası kullanacağım. Ben bu tepside yapacağım. Hangi tepside yapacaksanız ona göre ayarlayabilirsiniz ölçüsünü. Şimdi baklava yufkasını şöyle açtım. Tepsiyi de üzerine koyuyorum. Tam bu şekilde etrafından keseceğim. Önce bir ruletle kesmeye çalışacağım. Eğer kesmezse bıçakla devam edebilirim. Evet, şöyle güzelce ayırdım. Bu fazlalık olan kısmı kenara kaldırıyorum. Öncelikle tepsinin tabanını biraz yağlayalım. Sonra yufkaları üzerine koyacağım ve tek tek yağlayacağım.
Yani ben bunu aslında tepsiye göre kesmiştim. Burası niye şimdi fazla oldu? Anlamadım. Belki buruşuk buruşuk olduğu için. O yüzden de olabilir. Fazlalıkları kestim yine. Şöyle üzerine yağ gezdiriyorum. Öyle çok çok değil. Biraz fırçayla süreceğiz sadece. Tekrar üzerine koyuyorum. Böyle bazıları birbirine yapışmış oluyor. Hani ikili de koyulabilir. Ama mümkünse tek tek açıp koyalım. Açmak yalnız. <laughs> Yani el açması yapmıyoruz ama yine de hazır baklava yufkasıyla da çok güzel oluyor. Evet, buraya bir 20-25 kat baklava yufkası koydum. Şimdi üzerine fıstık. Şimdi fıstığı üzerine yaydıktan sonra tekrar yufkalarımı koymaya devam ediyorum. Üzerine yine yağlayalım. Şimdi burada 45-50 tane yufka var. 40, 45, 50 kat olarak yapabilirsiniz. En son üzerine kalan yağı da yine üzerine sürüyorum. Zaten hani üstüne çok fazla dökmeye gerek yok. Bütün aralarına yağ sürdük. Aldım. Şimdi en önemli kısım dilimlemesi. Böyle ortadan ikiye, sonra da yine ikiye, yani burayı dörde bölmeyi düşünüyorum. Önce bir iz de yapabilirim. Burayı da şöyle yine kare olacak şekilde kesmeye çalışacağım. İlk önce dediğim gibi iz yapıyorum. Evet, şöyle bir güzel dilimledim. Her dilimin kenarında biraz parmağımla bastırdım daha belirgin olması için. Şimdi 180 derecede ısıtılmış fırına gönderiyorum. Böyle ağır ağır pişecek. 180 derecelik ısıda böyle yaklaşık 20 dakikadır pişiyor. Hafif rengi dönmeye başladı. Şimdi ısıyı biraz düşüreceğim. Böyle 140 derece gibi yapacağım. Bir sürede böyle pişsin çünkü ağır ağır pişmesini istiyorum. Renginin de çok değişmemesi lazım. Şimdi üzerine tatlı sıcakken soğuk şerbeti dökeceğim.
Evet, tüm şerbeti döktüm. Şimdi bu şerbeti çekmesi için öncelikle oda sıcaklığında dinlendireceğim. Sonrasında buzdolabına koyacağım. Adı üzerinde soğuk baklava. Bir gece veya en az şöyle 3-5 saat buzdolabında dinlendirdikten sonra artık servis edebiliriz. Tatlı buzdolabında bir güzel dinlendi, sütünü çekti. Şimdi üzerine çikolata ve fıstık serpeceğim. Evet, işte soğuk baklava hazır. Şimdi servis edelim. Şöyle tepsinin dibini de göstermek istiyorum. Tepside biraz böyle süt kalmalı. Yoksa tamamen çekerse belki yeterli gelmemiş olabilir. Ama böyle gayet iyi, tam kıvamında, tam ölçülü bir tarif oldu. Şimdi bir de çatal alalım. İşte aradığınız tam ölçülü garanti tutacak soğuk baklava tarifi bu diyebilirim. Ölçülere uyarak yaparsanız eminim siz de beğeneceksiniz. Son yıla damgasını vurmuş çok güzel bir tarif. Ramazan'da da bayramda da tercih etmeniz gerekenler arasında bence. Mutlaka deneyin. Deneyecekleri de şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz yorumlarınızı da beklerim. Deneyeceklerden de yine aynı şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeniden tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.